Merhaba, ben Henry Kihane. Biz U A T V'de News Pulse ekibiyiz ve programa hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Rus diktatör Vladimir Putin ile eski A B D Başkanı George Bush arasındaki konuşmaların dökümleri internete sızdırıldı. Bu dökümler çevrimiçi olarak sızdırıldı. U A T V size bu konuda Ukrayna'nın bakış açısını sunuyor. Rusya'nın saldırıları Ukrayna genelinde bir kez daha sivil ve enerji altyapılarını hedef aldı ve ülkenin beş bölgesinde binlerce tüketiciyi elektriksiz bıraktı. Zorunluluk yeniliği doğurur. Savaş, Ukrayna'yı kendi savunma sanayi üretimini hızla geliştirmeye zorladı. Hikayemiz. Rus diktatör Vladimir Putin ile eski A B D Başkanı George Bush arasındaki konuşmaların dökümleri. Başkan George Bush'a ait olanlar çevrimiçi olarak sızdırıldı. Vladimir Putin'in A B D Başkanı George Bush ile yaptığı toplantıların ve telefon görüşmelerinin tam dökümleri iki bin birden iki bin sekize kadar olan döneme ait olanlar dün kamuoyuna açıldı. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Arşivi'nin bilgi edinme özgürlüğü davası sonucunda ve açıkça görülüyor ki o zamanlar bile, yani iki bin bir ve iki bin sekiz yıllarında Kremlin'in yöneticisi Ukrayna'ya, NATO'ya ve Sovyet emperyalist emelleriyle arasına giren herkese karşı buna adını koyalım, açık bir nefretini net bir şekilde dile getiriyordu. on altı Haziran iki bin bir, yani yirmi yıl önce Slovenya'daki Bado Kalesi'nde yapılan ilk yüz yüze görüşmede, e, Vladimir Putin ve George Bush birbirlerine saygılarını ve yakın bir ilişki kurma isteklerini dile getiriyorlar. Putin, Bush'a dini inançlarından bahsediyor ve hatta yazlığında çıkan bir yangından sağ kurtulan haçı ile ilgili dokunaklı bir hikaye paylaşıyor. Sonra Putin diğer mucizelere geçiyor ve Bush'a alıntılıyoruz. S S B D'de gerçekte ne oldu diye soruyor. Sovyet iyi niyeti dünyayı gönüllü olarak değiştirdi ve S S B çöktükten sonra Ruslar binlerce kilometre karelik topraklarından gönüllü olarak vazgeçti. Putin, Rusya'nın NATO üyeliği konusunu gündeme getiriyor ve Rusya'nın dışlanmış ve terk edilmiş hissettiğini söylüyor. on altı Eylül iki bin beş. Rus tarafında hazır bulunanlar Vladimir Putin ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Uşakov'du. Putin soruyor. Bush'a A B D'nin küçük bir nükleer silah geliştirip geliştirmediğini, Rumsfeld'in bu tür bir tasarımla ilgili gerçek tartışmalar hakkında ayrıntılı açıklamasından sonra Bush, Rumsfeld'in tüm sırlarımızı açıkladığını söylüyor. Putin ise sorun olmadığını, zaten hepsini internette okuduğunu söylüyor.
Putin-Bush görüşmelerinin çoğunda görülen tipik şakalaşmalar. Daha sonra ikili Kuzey Kore konusuna geçiyor. Putin ülkeye yaptığı son ziyareti anlatıyor ve aniden Bush'a kendi geçmişteki komünist ideolojiye olan bağlılığına dair bir içgörü sunuyor. Şimdi Putin'den alıntı yapıyoruz. Eskiden Komünist Parti üyesiydim. Komünizmin fikirlerine inanıyordum. Onlar için ölmeye hazırdım. Alıntı sonu. Üçüncü buluşma altı Nisan iki bin sekiz. Yine Putin, yine Dışişleri Bakanı olarak Lavrov ve yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Rusya Büyükelçisi Yuri Ushakov orada. Ne büyük bir istikrar. Putin, Ukrayna'nın NATO üyeliğine kesinlikle karşı olduğunu belirtiyor. Ukrayna ve Gürcistan hakkında Rusya'nın Ukrayna'daki anti-NATO güçlerine güveneceğini ve doğrudan alıntı olarak Ukrayna'da sorunlar çıkaracağını söylüyor. Tüm bunlar boyunca, çünkü Rusya başka bir Putin alıntısında endişeli. Rusya'nın yakınında yeni askeri üslerin ve yeni askeri sistemlerin konuşlandırılması tehdidi. Şaşırtıcı bir şekilde buna karşılık olarak George Bush, Rus başkanının kendi davasını ve iddialarını sunma yeteneğine olan hayranlığını dile getiriyor. Peki uzun lafın kısası bu belgelerin şimdi neden gizliliğinin kaldırıldığını bilmiyoruz sebebini. Ama hepimizin bu belgelerden gerçekten anlayabildiği şey Vladimir Putin'in her zaman şimdi olduğu kişi olduğudur. Rus anayasasını kendi diktatörlüğü lehine değiştiren komünist bir diktatör ve iktidar gaspçısı ve NATO'yu bir tehlike, Ukrayna'yı yapay bir ülke ve genel olarak İmparator Hazretlerine hayır demeye cüret eden herkesi bir olarak gören biri, düşman. Bu arada Putin'in Bush, Biden ya da Trump ile yaptığı tüm bu ve gelecekteki konuşmaların özetini burada bulabilirsiniz. Kimin ne olduğu fark etmez. Putin'in başlattığı bu Ukrayna Savaşı'nın, ancak tekrar alıntılıyorum, bu savaşın kök nedenleri ortadan kaldırıldığında sona ereceğini defalarca söylediğini hepimiz duyduk. Alıntı sonu. Pekala, bu durumda tüm dünyanın anlaması gereken şey şu. Putin'in savaşı, Putin öldüğünde biter. Bu kadar basit. Ve önceki konunun acı bir kanıtı olarak Rus saldırıları bir kez daha Ukrayna genelinde sivil ve enerji altyapılarını hedef aldı. Beş bölgede binlerce tüketiciyi elektriksiz bıraktı. Odessa bölgesinde yerel yetkililer Rus güçlerinin liman ve sanayi tesislerini vurduğunu, bir kişinin öldüğünü ve iki kişinin daha yaralandığını bildirdi. Saldırı büyük bir yangına yol açtı ve depolarda, üretim tesislerinde ve idari binalarda geniş çaplı hasara neden oldu.
Çernihiv'de bir Rus insansız hava aracı yüksek katlı bir konut binasına saldırdı ve şehrin enerji altyapı tesislerinin birçoğunda yangınlara neden oldu. Ukrayna Devlet Acil Durum Servisi insansız hava aracı saldırısının ardından ilk müdahale ekiplerinin birçok noktaya sevk edildiğini bildirdi. Ve çok şükür şu ana kadar herhangi bir can kaybı bildirilmedi. Putin, Roma Papası'nın Noel için ateşkes önerisini reddetti. Tekrar. Ve sadece bu da tekrar olmadı, Kremlin bunu doğruluyor. Putin, Rusya Federal Meclisi'ne hitap konuşmasını yine atlayacak. Bu, Ukrayna'nın işgalinden bu yana Vladimir Putin'in yılın en önemli konuşmalarından birini ikinci kez iptal edişi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov şöyle diyor. Bu başkanın kişisel tercihiymiş. Eh, Rusya'da her şey Putin'in kişisel tercihi, yoldaş Peskov. Peskov ayrıca bu konuşmanın yalnızca başkan gerekli gördüğünde yapılacağını belirtiyor. Şimdi işler biraz karmaşık, diyor Peskov. İçerik hazırlığına ve yoğun bir çalışma programına ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Bir de o şey var. Neydi o? Dört yıl önce başlatıp üç günde bitireceğine söz verdiği şey. Ah evet, Ukrayna'daki suç teşkil eden saldırgan savaş, Putin'in dünyayı kazandığına inandırmak için diktatörce elinden geleni yaptığı savaş. Başkan Zelenski, Rusya ile Çin'deki bazı kuruluşlar arasında bağların güçlendiğini ve bu kuruluşların Rus hava saldırılarını hassas bir şekilde hedeflemek için uydu istihbaratı sağlama ihtimalinin yüksek olduğunu bildiriyor. Bu açıklama, Ukrayna Dış İstihbarat Servisi Başkanı Oleg Vaşçenko'nun yaptığı bir bilgilendirmenin ardından geldi. Kiev istihbaratı bu yeteneklerin Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik son dönemdeki hassas saldırılarla doğrudan bağlantılı olduğunu öne sürüyor.
Rusya'nın uzay istihbarat verisi sağlayabilecek Çin'deki bu kuruluşlarla olan bağlarının güçlendiğini kaydediyoruz. Ne yazık ki Çin uydularının Ukrayna topraklarını görüntülemesiyle Rusya'nın enerji tesislerine yönelik saldırıları arasında bir korelasyon tespit edildi. Böyle vakaların Rusya'nın savaşı uzatmasına olanak tanıyan ve diplomasiye yönelik yaklaşımları daha az ciddiye alan faaliyetler olduğunu düşünüyoruz. Volodymyr Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Telegram'da.
Cephe hattında yüz elli bir çatışma yaşandı son bir gün içinde. Bu konuda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı bizi bilgilendirdi. Pokrovsk yönünde düşman Ukrayna savunmasını otuz altı kez aşmaya çalıştı. Cephe hattının bu bölümü şu anda en zorlu olan. Savunma güçleri Rus işgalcilerin hem Kupyansk hem de liman yönlerinde beş saldırısını püskürttü. Oleksandrivka yönünde on üç saldırı. Kostiantinivka yönünde Ruslar on altı saldırı başlattı. Huliaipole yönündeki Ukraynalı savunmacıların mevzilerinde Ukraynalı askerler yirmi bir Rus saldırısını püskürttü.
Ukrayna Askeri İstihbarat Şefi Kırılo Budanov Zaporijya cephesine giderek seçkin özel operasyon birimiyle buluştu. Ziyaret sırasında Budanov, Timur Özel Birliği'ne cephe hattındaki mevzilerinde katıldı. General, yakın muharebede Rus kuvvetlerini etkisiz hale getirmekten sorumlu asker ve subaylarla doğrudan temas kurdu ve ayrıca savaş alanında ağır ekipmanlarını da denetledi. yirmi yirmi beş yılının on bir ayında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri yirmi yirmi dört yılına kıyasla iki buçuk kat daha fazla F P V drone aldı. Başbakan Denis Şmıhal'in bildirdiğine göre Ukrayna modern silah üretiminde gizliden gizliye lider konuma geliyor. Bu yıl üç milyon drone ürettik. Ne diyebiliriz ki? Zorunluluk açıkça yeniliği doğuruyor. Bu yeni modeller neler ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri yakında hangilerini teslim alacak? Haberde sizin için anlatıyoruz.
Savaş, Ukrayna'yı kendi savunma üretimini hızla geliştirmeye zorladı. Eskiden yıllar süren işler artık çok daha kısa sürede tamamlanıyor. Yakında savaş alanında görülmesi beklenen umut verici silahlar arasında otuz dokuz kalibre namlu uzunluğuna sahip çekili top Marta, modernize edilmiş operasyonel taktik füze kompleksi Sapsan ve çoklu roket atar sistemi Olha yer alıyor. Ve en çok tartışılan proje sözde Uzun Neptün. Bu, bin kilometreye kadar menzile sahip bir kara kara seyir füzesidir. on dört Kasım gecesi Ukrayna ordusu uzun menzilli Neptün'ü Rusya topraklarındaki hedeflere karşı başarıyla kullandı. Üretim ayda otuz ila altmış adet bu tür füzelere ulaşırsa, ülkenin savunma mimarisini gözle görülür şekilde değiştirecek, diyor uzmanlar.
Uçuş menzilindeki büyük artışa rağmen Uzun Neptün'ün savaş başlığı olan R K üç yüz altmış L'nin ağırlığı da arttı. Gemisavar versiyonda yüz elli kilogramken bu modelde iki yüz altmış kilograma çıktı. Ve bu gerçekten çok beklenmedik bir sürpriz, çünkü genellikle füzelerin menzilinin artırılması savaş başlığının küçültülmesiyle sağlanır. Fakat Neptune D füzesinde geliştiriciler aynı anda hem menzili artırma hem de savaş başlığının gücünü artırma sorununu çözdüler. Bu, Defense Express'te yayımlanan bir makaleden.
Gelecek vadeden gelişmeler arasında A N T P Q otuz altı radar istasyonunun Ukrayna yapımı bir analogu da bulunuyor. Bir lazer kullanarak yüksek hassasiyetli mühimmatı hedefe yönlendirecek. Dronlar, sis, bulutluluk ve yağmurda keşif yapabilen bir sistemle donatılmış olarak ortaya çıkacak. Ve Kropova kontrol sistemi, hedef verilerinin işlenip doğrudan ateş unsurlarına anında iletilecek şekilde yapılandırılacak.
Örneğin bir keşif İHA'sı tespit ettiği bir hedefin verilerini sunucuya iletir. Bu bir saniye sürmeli. Sunucuda veriler işlenir ve zaten topa iletilir. Sonuç olarak kelimenin tam anlamıyla iki dakika içinde top nişan alıyor ve ateş etmeye hazır hale geliyor. Bu durumda teknik saldırıya yönelik muharebe kontrol süresi neredeyse iki dakikaya indiriliyor. Andriy Zuravlev, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri Füze ve Topçu Komutanlığı Kurmay Başkan Yardımcısı.
beş yüzden fazla Ukraynalı şirket, İHA'ların geliştirilmesi ve üretiminde yer alıyor. Ekipman her gün muharebe koşullarında test ediliyor. Ukrayna'nın savunma sanayisi, finansman sağlandığı takdirde yılda sekiz milyon adede kadar drone üretebilir. F P V, dronlar, bombardıman uçakları, keşif araçları. Yakalamalar, taktik kamikazeler, fiber optik. Dronlar modern savaşın seyrini değiştirdi ve şu anda dünyanın tüm orduları bu araçların tedarikine ve üretimine odaklanmış durumda.
Ukrayna, Rusya'nın gönderdiği Şahit tipi dronların yaklaşık yüzde doksanını düşürüyor. Bu nedenle Ukrayna dronları için de benzer bir imha oranı varsayılmalı. Eğer hedeflerine ulaşacaklarsa akıllıca ve ucuza üretilmeleri gerekiyor. Ama aynı zamanda Ukrayna'nın halihazırda Batı Avrupa'nın en güçlü ordusuna sahip olduğunun ve burada cepheden atölyeye aktarılan derslerin Kiev'in Avrupa'nın geleceğinde baskın bir güç olabileceği anlamına geldiğinin de farkına varılıyor. The Independent tarafından yayımlanan bir yayından.
Ortak silah üretimi hem Ukrayna hem de ortakları için karşılıklı çıkar teşkil ediyor. Bu yıl Kiev, A B D, Danimarka ve Almanya ile İHA üretimi konusunda işbirliği anlaşmaları imzaladı. Avrupa ülkeleri bin iki yüz kilometreye kadar hedefleri vurabilen Ukrayna'nın saldırı dronu N yüz doksan altı Lyuti'ye özellikle ilgi gösteriyor. Yakın zamanda Portekiz de bu listeye katıldı. Taraflar, deniz dronlarının ortak üretimi konusunda bir bildiri imzaladı. Ukraynalı geliştiriciler ile cephedeki ordu arasındaki doğrudan temas, ekipmanların gerçek savaş koşullarına göre hızla geliştirilmesini ve modernize edilmesini sağlıyor. Bu durum Ukrayna'ya ciddi bir avantaj sağlıyor ve onu en iyi Batı örnekleriyle rekabet edebilecek kilit silah üreticileri arasına yerleştiriyor. U A T V News'den Irina Yusupova tarafından bildirildi.
Bugünlük bu kadar. Ben Henry Kim. Zaman ayırdığınız ve bu kritik dönemde Ukrayna'nın yanında durduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece dünyada neler olup bittiğini Ukrayna'dan sizlere sunduğumuz şekilde takip edebilirsiniz. Her zaman farklı bir bakış açısı. Yarın için bizi takipte kalın.